Merhabalar, Nursevince Lezzetler mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> inanın yapmadığım için, YouTube kanalıma yapmadığım için pişman olduğum 3 kaşık tatlısı yapacağım. Aslında bu annemin meşhur pandispanyasıydı. İrmik hariç. Annem bayramlarda genellikle bu tatlıyı yapardı. Geçenlerde neden ben yapmıyorum ki dedim ve 3 kaşık tatlısı olarak bayağı meşhur olduğunu biliyorum. Şimdi 3 yumurtam var. Aynı şekilde 3 kaşık tatlısı adını aldığı gibi 3 kaşık dolu dolu şekerim var. Öncelikle toz şekerimle yumurtamı çırparak başlıyorum. Annem pandispanyayı fincan ölçüsüyle yapardı. Buradaki kaşık ölçülerinin tam olarak Türk kahve fincanıyla olanıydı. Ve biraz daha büyük bir tepsiye iki tane yapıp, iki tane pandispanya yapıp kremalı pasta gibi kullanırdı. Ayrıca üzerine şurup dökerek de onu şerbetli bir tatlı haline getirirdi. Onu hatırlıyorum. Ruhu şad olsun inşallah. Burada 3 kaşık sıvı yağ var. Hemen şöyle düşük ayarda çırpıyorum. Ve 3 kaşık irmiğimi ilave ediyorum. Dolu dolu olacak irmik. Yine şöyle düşük ayarda. Ve kesinlikle elenmiş un, elenmiş kabartma tozu ve vanilya ilave ediyorum. Yine 3 kaşık elenmiş unumuz, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Böylece kekimizi tamamlamış oluyoruz. Fırınımı 160 derecede açtım. Ve harcımı kalıbıma döküyorum. Aynı şekilde 160 derecede pişirmeye devam edeceğim. İyice sıyırayım.
Tatlı o kadar hafif bir tatlı ki gerçekten fazla aşırı şerbetli tatlıları sevmeyenler mutlaka bu tatlıyı hala denemedilerse mutlaka denesinler. Şimdi biz fırına gidiyoruz. Pandispanyamız fırındayken biz hemen şu şerbetimizi yapalım. Ama şerbetimiz pişmeyecek. Bir şu şekilde su bardağıyla, bu su bardağım benim hep aynı ölçüdür. 200 cc'lik sıvı ölçüsüdür. Bir su bardağı toz şeker ilave ettim. 2 su bardağı da sütü karıştırarak eriteceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Bu arada eğer Ramazan ayında izliyorsanız beni, hayırlı Ramazanlar dilerim. Ramazan için de çok uygun bir tarif olduğunu söyleyebilirim. Oldukça hafif bir tatlı arkadaşlar. Kekim pişinceye kadar şerbetim kenarda beklesin. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Pandispanyamı fırından aldım. Biraz bekleyeceğim ve çatalla delikler açacağım. Sonra şerbetimizi dökeceğiz üzerine. Pandispanya çok çabuk pişer zaten bilirsiniz. Yumuşacık oldu, fark ediyorsunuzdur. O kadar da pratik, gördünüz zaten. Lütfen beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri almak için zil sesini açmayı unutmayın. Biliyorsunuz kaynatılmamış sütlü şerbetim var. Onu dökeceğim üzerine. Biraz buzdolabında bekleteceğim. Bakın hemen çekti zaten pamuk gibi. Biraz bekleteceğim. Buzdolabına kaldıracağım. Daha sonra süsleme işlemine geçeceğiz. Bu kadar basit bir tatlı. Lütfen mutlaka beğendiyseniz dostlarınızla da paylaşın. Herkes bu tarifi yapmalı diyorum. Hindistan cevizi ve fıstıkla süsledim. Şimdi bir dilim sizlerle birlikte bakalım nasıl oldu. Şöyle yumuşaklığına bakın. Çok hafif sütlü tatlımız oldu. Hepinize şimdiden afiyet olsun.
Gerçekten sanıyorum sık sık yapmak istiyorum bu tatlıyı. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun.